Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Dream League Soccer'a gelen yeni güncelleme ve yeni güncelleme ile beraber gelen birçok yeni özellik var. Bütün hepsine teker teker bakacağız. Değerli dostlarım, tabii ki buna geçmeden önce şunu söyleyeyim size. Eğer benim gözden kaçırdığım, sizin bildiğiniz yeni gelen farklı özellik varsa da onlardan mutlaka videonun yorum kısmına bana yazın. Ben de bileyim. Tabii ki her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. Hemen çok daha fazla vakit kaybetmeden ilk özellikle devam edelim. İlk özellik değerli dostlarım mağaza bölümünde. Hemen şöyle mağaza bölümüne tıklıyoruz. Mağaza bölümüne tıkladığımızda önemli anların yan tarafında hayalindeki kulüp diye bir bölüm var. Oraya tıkladığımızda bakın buraya yeni bir özellik gelmiş. Ücretsiz kulüp üyesi dediği bölüme tıkladığımızda bize yeni hem para hem de elmas veriyor burada değerli dostlarım. Ücretsiz. Bir de bunların paralı olan kısımları da var. Destansı kulüp üyesi, bir de efsane kulüp üyesi diye iki bölüm şeklinde gördüğünüz gibi yeni gelen özelliklerden biri bu. Ee, ücretsiz olanı değerli dostlarım yirmi dört saatte bir alıyoruz ama diğerinde parayla satın alıyoruz. Her gün düzenli olarak yirmi dört saatte bir gelip burada e, ücretsiz kulüp üyesini alın. Hem orada elli tane coins var, yani para var, hem de on tane elmasınızı düzenli olarak buradan alabilirsiniz. Bilginiz olsun. İlk özelliğimiz bu. Hemen ikinci özelliğimize geçiyoruz. İkinci özelliğimiz de kulübümüz bölümüne tıklıyoruz. İsmimizin ve logomuzun yazılı olduğu bölüme tıklıyoruz değerli dostlarım. Orası neresi? Orası da hemen sağ köşede en üstte tıkladığımızda burada e, gördüğünüz gibi bir menü açılıyor. Menüde Live Beta adlı yeni bir bölüm açılmış değerli dostlarım. Canlı e, online maçlarınızın özetlerini görebileceğiniz bir bölüm. Hemen bu bölüme tıklıyoruz. Bizi böyle yeni bir siteye atmış oluyor değerli dostlar. Burada canlı yaptığımız maçlarımızın sonuçlarını görüyoruz. Gördüğünüz gibi şu an en son oynadığım maçı dört bir kazanmışım ve burada bütün özetini görebiliyoruz. Bu ileride neye dönüşecek, nasıl olacak ben tam olarak çözemedim. Eğer çözeniniz varsa mutlaka bize videonun yorum kısmına yazın. Biz de bilgilenelim. Burada gördüğünüz gibi bizim oynadığımız maçların sonuçlarını burada görebiliyoruz. Tabii ki buraya tıkladığımızda değerli dostlarım bakın şu aşağıda e, hangi yılda giriş yaptıysak, hangi yılda hesabımızı oluşturduysak bütün hepsinin özeti burada mevcut. Şöyle iki bin yirmi ikiye geldiğimizde iki bin yirmi ikide gördüğünüz gibi bol bol oynamışız ama çok fazla detay yok. Şu an gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu yeni gelen özellik de bu. Ben tam olarak çözemedim. Neler olacak, neler bitecek ben anlayamadım ama anlayanınız varsa mutlaka bu bölümü bize yazabilirler. Live Beta olan bölüm, yani canlı olan beta bölümü bu şekilde. İrili ufaklı birçok yeni gelen özellik var. Ee, özellikle yapay zeka değinmişler. Yapay zeka olayı da var değerli arkadaşlarım. Yapay zeka olayı da girmiş işin içine. Yeni gelen bakın burada gördüğünüz gibi etkinlik bölümde de aynı şekilde birçok yeni özellik var. Şöyle tıkladığımızda görüyorsunuz etkinlik bölümünde de yeni bir oyuncu veriyor bize. Bakın oyuncu derecesi e, mevcut dediği bölüme tıklıyoruz. Bir alalım bakalım, giriş yapalım. Burada birçok yeni e, hediyeler kazanıyoruz. Bu da e, geliştirilmiş, yani etkinlik bölümü geliştirilmiş yeni etkinlikler ve yeni e, oynanabileceğimiz bölümler mevcut burada. Değerli dostlarım, transfer bölümünde de aynı şekilde yeni güncellemeler var. Özellikle bazı oyuncuların dereceleri değiştirilmiş, bazılarınınki artırılmış, bazılarının düşürülmüş değerli dostlarım. Bunları şu an bu videoda teker teker gösterme şansım yok. Ama burada bir değişiklik var. Özellikle reytinglerinde, oyuncu reytinglerinde değişiklikler var. Hem bazı oyuncular düşme, bazı oyuncularda yükselme gibi birçok özellik gelmiş bu bölüme. Bir diğer bölümde değerli dostlarım yeni hem Instagram, şöyle tıkladığımızda görüyorsunuz TikTok, Instagram ve Facebook sayfalarını takip etme özelliği gelmiş. Burada istediğimiz gibi onları takip edebiliyoruz. Ama maalesef biliyorsunuz Facebook, daha önce Facebook'ta giriş yapanlar arkadaşlarımız hesaplarını kaybetmedi, kaydetmediyse maalesef silinmişti. O e, geri dönmemiş. Tekrar bakalım değerli arkadaşlarım. Yani e, oyunumuzun hesabımızı sadece bağlayabileceğimiz tek birim varsa o da Google'da oturum açabiliyoruz değerli dostlarım. Onun dışında Facebook falan şu an yok. Bilginiz olsun. Bir diğer e, yeni gelen özelliklerden biri de oynanış bölümünde. Hemen şöyle bir maça gidelim ve ben size oynanış bölümünde göstereyim değerli dostlar. Ee,
This team have come a long way, but they're not at elite level yet.
şöyle sesini kısalım ve seyircilere dikkat edin değerli dostlarım. Birçok grafik, özel grafikler gelmiş. Grafikleri farklılaştırmış ve bir söyleyeceğim diğer nokta da seyirci bölümünde seyirciler üç boyutlu olmuş. üç boyutlu gözüküyor artık seyirciler. Bilginiz olsun. Seyircileri üç boyutlu görebiliyoruz. Bakın arka taraftaki seyircilere dikkat edin.
And the match kicks off.
Şimdi bakacağız değerli dostlarım hep beraber.
And here's Thuram.
Yapay zekaya çok önem göstermişler. Oyun içine biraz daha yapay zekayı katmışlar değerli dostlarım. Geliştirme var yapay zekada. Şöyle bir seyircilere dönsek.
Great dribbling.
Evet.
That's out for a corner kick.
And that one swung into the box.
Bakın değerli arkadaşlarım, şimdi görüyorsunuz. Şöyle oynatalım. Seyirci bölümünü görüyorsunuz değil mi değerli arkadaşlarım? Şu an size seyirci olan bölümü gösteriyorum. Gerçekten şöyle değiştireyim. Evet. Şu an seyircilere dikkat edin. Seyirciler artık üç boyutlu görüyorsunuz. Hareketler üç boyutlu gözükebiliyor. Şu an ben detaylı olarak alamamışım orayı ama gördüğünüz gibi seyirciler artık üç boyutlu. Bu da yeni gelen özelliklerden biri.
And their first shot of the day is off target.
Değerli dostlar, benim şu an gördüğüm yeni gelen özelliklerden birçoğu bunlar var.
And this really takes the pressure off.
Birkaç tane daha var. Sizin de bildiğiniz, gördüğünüz ve farkına vardığınız yeni özellikler varsa mutlaka bunları da bize videonun yorum kısmına yazmanızı tavsiye ediyorum.
Throw in here.
Çünkü bizim de bilgi almamız için, bilgilenmemiz için sizin de bazen gördüğünüz e, noktalar varsa onları da bize yazabilirsiniz.
So, in possession.
Zaten şu an seyirci bölümünü görüyorsunuz.
And it's goal.
Değerli dostlarım, şöyle tekrar bir yeniden oynatmaya gidelim. Bakın şimdi seyircilere dikkat edin.
He's speeding down the wing now.
Evet. Şöyle çeksin bakalım.
An outstanding header.
Evet, golü de yiyoruz. Başka yenilik var mı? Ona bakıyorum değerli dostlarım. Şu an başka yenilik göremiyorum. Gösteri maçına gidelim. Gösteri maçı da aynı devam ediyor. Herhangi bir yenilik yok orada. Ee, burada takım bölümünde de herhangi bir yenilik çok fazla yok. Dediğim gibi e, oyuncuların biraz reytingleri değiştirilmiş değerli dostlarım. Birçok oyuncunun yeni renkleri değiştirilmiş. E, şunu söyleyeyim size değerli dostlar. Şöyle mağaza bölümüne gittiğimizde mutlaka her gün düzenli olarak gelin. Buradaki bu e, ücretsiz kulüp üyesi bölümünü alın. Çünkü her gün size on tane elmas veriyor. Bu bölümde bilginiz olsun. Her gün düzenli olarak gelip burada on tane elmasınızı alabilirsiniz. Değerli dostlarım, benim şu an gösterebileceklerim bunlar. Daha farklı bölümde daha farklı yenilikler gelmişse onları da bize videonun yorum kısmına mutlaka yazın. Değerli arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.